Yedin mi?
Hadi anneciğim.
Çok tatlıymış.
Levişim. Anneciğim. Bir de koltuğa çıkmalar var şimdi.
Ya.
Çıkabiliyor musun Tontiş?
Burası yüksek.
Çıkamıyorsun. Gel. Yok mu?
Yok.
<laughs> Kaç üstü düştün, yok.
Kafası çekti aşağı.
Ne yok anneciğim? Ne yokmuş kuşum?
Kim aradı?
Oğlumun arabası. Hadi yürü Leviş. Levent Serp. Aşkım.
Gel bana.
Yürü hadi alkış yapalım.
Bana gel.
Yürü hadi alkış yapalım anneciğim.
Maşallah.
Oğlum. Yürü hadi alkış.
İçeride gidemiyor diye oturuyor hemen.
Hadi yürü alkış yapalım.
Şimdi yeter.
Ağzına sürme. Cız. E. E. Leviş. E. Şşt. Pis pis pis.
Arabaya hep sürüyor ağzına.
Pis o. Ağzına sürme. Pis anneciğim o. Hadi yürü babanın peşinden git. Git babanın. Babaya git. Git. Git anneciğim babayla. Aferin benim kuşum ana. Gitti. Gitti.